Muhtarsın. Ee, sevgili Bayburtlar, şu an Kitre Köyü'nün geçmişteki muhtarlarından e, bakalım kendisini, ismini, soy ismini o versin. Ee, bize kendisini tanısın bakalım, köylere ihtiyaçları ne, Kitre'nin neler yapmış. Hadi yakın tut mikrofonu bakalım şöyle.
Anla.
Yakın tut. Ha.
Ben, ben Kitre Köyü muhtarım. Ben akıntımız, yücecimiz, betücümüz. Ben bu bırak asfalt tutacak. Ama muhtarım söyledim.
Söyle, köyün ihtiyaçlarını söyle.
Asfalt, para, yolla.
Yollar. Tamam.
Bu kadar mı?
Bak yok.
Bu yolları asfaltlattırdın, onları da söyle.
He, köy, köy, biz asfalt çok çoktuk.
Köyün çocuk parkı var mı?
Çocuk park parkı yok.
Yok mu?
Kırık, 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 kırık.
Bozuldu. Kırık.
Kırık, kırık, bozuk.
Tamam.
Bitti, bitti, bakın bunu ama.
Kaleyi gezdin mi hiç?
Ya. Ben, ya ben hep, hep gezdim.
Kaleyi gezdin mi sen? Kaleyi nasıl buldun?
İyi. Değil mi?
Evet.
Ya.
Tamam. Tamam. Var mı başka sözün?
Yok.
Kitre,
Teşekkür et. Teşekkür
Teşekkür ettim abi.
Kitrelere de bir selam söyle dışarıdaki.
Size sen selam, selam söyle.
et. Herkese selam.
Sen söyle.
Ya, herkese selam.
Herkese söyle.
Herkese selam söyle.
Kameraya bak, kameraya bak. Herkese selam.
Selam, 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 selam söyle kardeş.
Tamam. Eyvallah.